Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 20 abone kutlama videosu çekiyoruz. 20 abone olduğumu gördüğüm gibi arkadaşlar, şu an kamerayı ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, 20 abone olduğumu gördüğüm gibi dedim ki neden kutlama videosu çekmiyorum? Ve işte karşınızda Ahmet Çınar. Kanal logosunu değiştireceğim. Kanal logosu değişeceksin. Evet, artık çöp adamla ilgili şey değil de kendi şöyle bir fotoğrafımı koyacağım. Şöyle. Sigma Ahmet Çınar videom var ya. Onu da bu videodan sonra Shorts ya da normal video olarak izleyebilirsiniz. Shorts olarak izlemenizi öneririm. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Benim başından beri, ilk ikinci shortsumu attığımdan beri destekleyen iki kişiyi çok çok teşekkür ediyorum. Stand Roblox Yaka Defense videomda beri iki kişi, oradan iki abone kazandım ya. O abonelere teşekkür ediyorum. Neyse, daha fazla bu abone konusunu uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda ne olacak? Önümüzdeki haftalarda Çöp Adam ve Virüsler devam edecek. Merak etmeyin, Çöp Adamlar artık teknolojiye başladılar. Ama bunlar en iyi askerleri, haberiniz olsun. En kötülerini görmek istiyor musunuz? Görün o zaman. Kanal fotoğrafını şöyle bir şey olarak şey yapıyorum. Şöyle bir şey olacak. Arkadaşlar 30 abone için bir daha teşekkür ederim. Bu oda hiç eskiyemeyecek. Yok, şu değil. Şu değil, hangi oda? Ha, şu oda hiç eskimeyecek. Ah benim canım odam. Seni hiç unutmayacağım. Umarım. Şimdi arkadaşlar, teori videosu gelecek mi? Yani şimdi Atahan Özcan kanalından teori videosunu izleyenler belki vardır. Teori videosunu izleyenler oradan gidebilirler. Şu bir videoyu durdurabilir miyim? Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Teori videosu gelecek mi? Atahan Özcan kanalından benim ilk 4 şeyimi, hatta 3 teori videomu izlediniz. Ama sonda anlattığım yerleri göstermemiş. Atahan, eğer bu videoyu izliyorsan neden göstermedin? Neden?
Ama ben gösterdim. Onun terör videosunu izlediniz. Şimdi terör videosu gelecek mi? Veya normal izleme videosu gelir. Gelecek. Arkadaşlar. Ha bir de şunu söylemeyi unutmayın. Çöp adam bir 100 bölüm olur. Nice. Peki Shorts'ta hep aynı olacak mı? Tabii ki de hayır ama çöp adamdan başka bir şey sevmeyen canım izleyicilerim. La bari biraz başka bir şey. Like bombardımanı video, shorts videosunu yaptım. Ne oldu? 3 görüntüleme almış. O da zaten benim. Allah. Gittim insan evimi yaptım. Zaten sonunda müzik kesiliyor Allah. Bu YouTube seslendirmeleri yüzünden. Ne oldu? Müzik kesilmesine rağmen o videodan bayağı bir popüler oldu. Çöp adamlardan da popüler olan videolar var. 6 ile 10. Ya daha kısa videoyu daha fazla sevdiniz. Hatta en sevilen, en çok izlenen video oldu. Abi neden ya? Ya neden? La kaslı adamın gerçi örümcek varyantını ilk defa gördünüz. Bak onu fark etmediniz biliyorum. Arkadaşlar bir daha teşekkür ederim. Bu arada hey, hala abone olmadıysan abone ol. 20 aboneye özel veya 100 videoya özel kanal videolarımı izleyebiliriz. Hatta bu videodan sonra 20 abone özel en çok popüler bütün videolarım Shorts'tan başlayacağız, normale gideceğiz. Geç ben Shorts videosunu izleyeyim. Normal video olmasın. Hey merhaba ben. Evet arkadaşlar, benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani gerçekten sizi çok seviyorum. Hey. Ben Ninja Komutan. Alakasız ama beni kısa zaman içinde ninja olarak görürseniz hiç şaşmayın arkadaşlar. Belki olurum, belki olmam. Neden mi ninja ırkını getirdim sanıyorsun çöp adama? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Dur şu 6 dakika olsun. 6 dakika ol. Tamam oldu, hadi görüşürüz.